Oğlum bir sigara ver bana kült ablası ver. Alo. Selamun aleyküm. Selam. Hadi biraz. abi nasılsın? İyiyim abi seni sormalar. <laughs> Allah razı olsun. Nasıl abi oralarda durumlar? Abi valla ben bir şey söyleyeyim. Bugün Cemil Çiçek de bir açıklama yaptı. Yani her satırı ünferdici diyerek kaldırıp soruşturma başladı. en önemli şey e, seninkinin bugün kendi kendine Allah da abi diyorum da Allah vardı abi Allah vardı. Ya evet. abi vallahi bunlar gayretullah savaş açtı. Yemin ediyorum gayretullah savaş açtı. Da. Ya bu kadar zulüm abi arşı aleme ulaştı ya. Yemin ediyorum buraya okul külliyor. Şey, ee, o kulaklığı şarja koyun abi. Saygı Öztürk'e o konuşmayı yapması Bugün gün boyunca o konuşuldu şeyde sosyal medyada. Aptal herif diyor ki biz olmasak buraya mafya çeker. Sen nesin? Emekli değil misin lan? De senin ne özelliğin var? De ama o en çok bizim Çin'e şey buluyor. Darbe buluyor. Yani diyor ki burada da asayiş yok ben sağlıyorum. Ya abi sana bir şey söyleyeceğim de. Ya abi bizi bir arkadaş aradı ama bizim. Ak yakınımız dedi ya arkadaş dediği şey söylüyor dedi hani benim üstüme çok geliyorlar ben bir şeyler hani böyle ufak tefek söyleyeceğim kusura bakmasın dedim tamam bir e, gün bir açıklama yaptı Interpol kararı evet. tamam devlet o bu suç örgütü ya abi ertesi günü şey dedi ya pislik mafya babasını bu deli mi abi yani bu ne diyor abi ya Vallahi abi ben bir şey söyleyeyim ben anlamadım. Ben bir oraya şöyle bir şey ifade kullandım. Niye dedim sadece sen atlıyorsun yani? Ben dedi e, yani hiç AK Partilerden bir tanesi konuşmuyor. Sen niye kendini ortaya atıyorsun? Ne dedi abi? Hiç. Yani cevap vermedi. Ya abi bu adam sana söylemedi mi? Cumhurbaşkanımız da ben de onu çok seviyoruz 5 ay önce. Abi aynen Süleyman'a da söyledi. Ama burada bir strateji mi uyguluyor? Başka bir şey mi Abi ya? pislik diyor ya. Ben iki tane kızım için dünyayı ateşe veriyorum. Herkes araya girdi. O kızı çocuk arkadaşları okulda demeyecek mi benim kızlarıma? Pisliğin kızları diye. Ben pis miyim abi? Bu deli mi abi? Anlamadım ki abi. Vallahi abi ben ee, şöyle söyleyeyim sana, öyle bir durum ki, öyle arada kalmış durumdayım ki aklımda. Bir tarafta sevdiğim bir dostum, öbür tarafta sevdiğim bir dostum. <laughs> yani, Ama abi delikanlılıkta böyle bir şey var mı abi ya? Ya abi biz onun için öbür damat böyle, berat böyle düşman olduk da benim akrabalarım bunun yanında... İllere bunu sokmuyorlardı abi genel başkanla oynadığında kim gidiyordu benim akrabalarım ya 6 ay nöbet tuttu hep yanındalardı. Bu kadar emek var abi o benim dönüş biletim diye. Arayanlar ne diyor abi? Abi ben herkesi tersliyorum araya girmeyeceksin ama Süleyman. Hayır hayır bizim arkadaşla ilgili arayan ne diyor? Abi kimse anlayamadı ki ya hani Nisan'da dönüyorduk abi biz bu deli mi Bizim dönüş biletimiz abi her şeyi onun üstüne yatırdık ya. Anlam veremiyorum ben abi. Onun yüzünden düşman olduk abi biz bu adamlarla. da abi sen yaşadın süreci de abi hepsini biliyor. Tabii, tabii. Ben anlam veremiyorum ya biz stratejiye başka bir şey yani. Abi ben... böyle strateji olur mu pislik ne abi ya benim kız çocuklarım var ya erkekleri boş ver kız çocuğum var abi ya. Kız çocukları abi ufacık çocuklar o hepsi internete giriyor. Benim kızıma demeyecek mi senin baban pislikmiş diye. E ben ne dedim kızlarım için dünyayı yakarım dedim. Herkes araya girdi herkesi tersledim. Şimdi bize pislik yaptı abi ya. Ya ben çözemedim açıkçası. ben sana şöyle söyleyeyim sen haklısın. Yani sen abi namuslu adamsın. Sen namuslu adamsın. Abi bir olabilir mi? Bak şey de e, bu haberlerin kullanılmasında da hiç geri adım atmıyoruz. Yani da geldi Uyarı da geldi ya. Şimdi Abi ben buna yarın dalarsam kusura bakma. Hakkını helal et. Yok yok ben ben hiç şey yapmıyorum Vallahi yenilecekler abi. Bunlar zalim oldu artık. Billahi yenilecekler ve yarın buna ben dalacağım abi. Yani benim e, sana söyleyecek bir tek bir satırım yok abi. Öyle bir ben öyle bir şey de seninle vicada bulunmam. Bulunmam. Sen iyi düşün, iyi taşın. Cepheyi geliştirmek adına e, çok Ya genişletmek abi cephe lazım. istediği yere gitsin ya. Vallahi diyorum ha musalla şey taşı hiç umurumda değil abi. Ya ben kız çocuk babasıyım abi ya. Kız çocuk da abi ya. Hadi erkekler neyse abi kız çocuk bu abi, ya. Onların anlamadığı bir şey var bak. Onlar zannediyorlar ki sen başka bir şey. Hayır abi ben ben şey de söyledim. Arkadaşım söyledim mi? Çocukları için yaptık. Yani köprüler atmasın tek sebep. Abi ben kızıma aşığım. Allah'a yemin olsun tüm dünyayı ateşe veririm dedim vereceğim. Daha yeni başladık. Ama olmaz da abi. Namuslu adam yapmaz da. Vallahi yenilecekler. Bak göreceğin hadi abi rezil olacaklar. Benim sana söyleyecek bir lafım yok abi. Bir tane çay adı abi. Yani ben bu konuda seninle e, dostluğuma devam ediyorum kırılmam da o net söyledi. Bu e, yani öbür tarafta da bir şey yap, söyleyebilecek bir Sen nasıl istiyorsan öyle yap ben sana kırılmam yani. Allah senden razı olsun abi sen namuslu adamsın. Allah evet, senden evet, razı olsun. Kendine çok iyi bak abi öpüyorum seni. Allah'a emanet. Şey yapma moralini bozma. Abi ne bozayım ya. Neyzen Baba bir şiir yazmış ya abi mebuslar için. Bizim arkadaş için yazmış herhalde. Ya bu adama bizim babasıyla 30 senedir dostuz abi ya. 30 sene öncesinde. Ya olmaz abi ya. Vallahi olmaz ya. Ya 20 senedir biz bu adama yatırım yaptık. Nisan'da dönüyorduk abi ya. Bu nasıl bir şey abi ya? Nisan'da hani her şey değişecekti abi ülkede. Hani seviyordu bizi abi bu adam. Pislik ne ya abi ya? Pislik diyor ya. Suç örgütü lideri. Ya nefret ediyorum küfür ediyorlarmış gibi geliyor ama onu kabul ettik diyelim de pislik ne abi ya. Çok abi. ona gerek yoktu yani açıklama yapıyorsan yap. Ama ona gerek yok. Pazar mı bağımsın? Yeni, yeni kayıt pazar mı? Yok abi ben bu gece ona bir kayıt yaparım. Ben bu gece ona bir kayıt yaparım. Abi Allah'a emanet ol. Seni çok öpüyorum. Canım Kendine için. iyi bak. Çok seviyorum. Yok öpüyorum seni. Allah'a emanet Süleyman ol. Süleyman Dost'a selam Sen söyle çok abi. Çok Saat kaç? Alo. Reis. Reis'im. <laughs> Alo. Selamun Aleyküm. Aleyküm selam abi. Hayırdır kurban olayım. Abi gözünü seveyim. Benim adımı niye geçirdin orada? Abi namussuzluk yaptılar. Abi o benim ismim sende saklı kalması lazım. Bir, ben sana bir şey söylüyorum. Yani bu sana aktardığın... E ya abi sen, olay, deşifre... sen olayın, sen şahidisin de abi. Abi şahidim de o isim öyle o şekilde bak sadece Süleyman Soylu değil. Yarın medyada bütün bu şeyler çalkalanır. Yani Hadi Özışık Hadi sen hedef yapmış oldun. Abi hayır sen Süleyman Bey'le görüşmeye gidiyorsun. Benle ilgili değil ki o. Ben o şekilde anlattım. Sen dinlememişsin. Abi dinledim ben. Yani sen beni övüyorsun, ediyorsun. Allah senden... Sen Süleyman Bey'le görüşmeye gidiyorsun. Bu konu açılıyor. Ben öyle anlattım. Abi şöyle. E, giden Süleyman. Süleyman öz. Yani giden konuşan Süleyman da benim ismimin orada geçmesi sıkıntı yaratır. Çok ciddi sıkıntı yaratır. Yani o çocuklar o bölümü Hacı öz kısmını kırparlarsa bir sorun yok yani. Abi ben sana dönüyorum abi. Bir müsaade et döneceğim. seveyim. Yani çok önemli abi. Ben sana döneceğim abi. Hemen bütün dönüyorum abi. Bütün medyada dönecek abi. Tamam abi dönüyorum. Tamam abi. ალფა პოტი ჩამოკondal მისჩი ჩამонаთალი ათეკნა პოტრომი აბესაკვარისემонаთალი ალფა პოტი ჩამოკondal მისჩი ჩამонаთალი ათეკნა პოტრომი აბესაკვარისემонаთალი ანანადინი ნინო